Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, biliyorsunuz e, e, McDonald's'tan oyuncak tanıtımı videomuz var arkadaşlar. E, o videonun e, ikincisini çekiyorum. Bu sefer bir tanecik var sadece. O da Superman'li arkadaşlar. E, e, gene şuradan açıyoruz. Bunun kapağına yapıştırdım böyle bir sticker ve asıl kendisi bu. Kripto. Ama kulaklarını böyle yapacağım. Çünkü kutudaki gibi yapmak istiyorum arkadaşlar. Neyse, olmadı. Bir de içinden e, sticker çıkıyor Superman'le. Bir de şu. Arkadaşlar e, neyse arkadaşlar bu neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.